Biz hani sürekli görüşüyoruz zaten. Çok sık görüştüğümüz için daha önce benim bir sıkıntım olmuştu. Onunla ilgili bir çalışma yaptı. Çok iyi geldi bana. Ondan sonra bu şekilde çalışmalarına katılmaya başladık. İşte eğitimlerine, gelen hocalara eğitimlerine katılmaya başladık. Çok da ihtiyacım vardı çünkü çok büyük sıkıntıya girmiştim 4 yıl önce. Ailevi sebeplerden dolayı hem fiziksel, ben sağlıkçıyım bu arada. Hem fiziksel hem ruhsal anlamda çok büyük sıkıntı yaşamıştım. Yani tıbbi açıdan tedavi oldum. İşte reflüm vardı, gastritim vardı, ondan sonra migren gibi baş ağrılarım vardı. Atipik migren diye teşhis koydular. Fibromiyaljim vardı. Yani sayabileceğim bir sürü hastalık vardı bende. Ama tıbbi olarak tedavi olduğum halde bu tedavilerin geçici bir çözüm olduğunu fark ettim. Tamamen iyileştirmiyordu. Bu şekilde eğitimlere gidip gelmeye başladım. İşte bana yaptığı çalışmalar çok iyi gelmeye başladı. Böyle böyle her gittiğim çalışmada biraz daha, biraz daha derken 3 yılı geçti galiba. O zamandan beridir işte kitapları okuyorum, önerdiği kitapları, film izliyorum. Kendimi geliştirmek için, daha doğrusu yani fark etmek için elimden geleni yapıyorum. Şimdi görünür önce fiziksel olarak benim gastrit reflüm geçti. Kusuyordum ben, o noktalara geldi. Fibromiyaljim, ağrı kesici kullanmadan baş ağrılarım, migren gibi 3 gün süren baş ağrılarım vardı. Onları şu anda çok iyiyim. Kolay kolay şey olmuyor. Onun dışında da bu fiziksel görünen, ruhsal anlamda da bir sürü şeyden geçtim. Bir sürü duygumla, işte geçmişimle yüzleştim. Bunların hepsinin içinden geçtik. Bir sürü çalışmada zaten hepsiyle çocukluktan başlayarak hepsiyle yüzleştim. Bir defa içiniz değişince, iyileşince dışınız çok değişiyor. Dışta birçok kişi, birçok arkadaşım ya da iş arkadaşlarım beni gördüğü zaman "Ay sen çok güzel görünüyorsun" diyorlar. Aslında bu güzellik ruhsal güzellik. Niye? İç dışa yansıyor. Enerjiniz fark ediliyor insanlar tarafından. Bu da şey oluyor tabii ki onlar bilmese de ben biliyorum hani niye öyle dediklerini.
Bence bütün yani Özgül'ün yaptığı çalışmaların dışındaki çalışmaları da dahil eder, bütün hepsini genel yorumlarsak, bence insanın kendi içinden bir daha geçiyor olma hali, kendi yaşamından, kendi travmalarından, acılarından, fiziksel, ruhsal, yaşadığımız her şeyi bir daha geçip, onunla yüzleşip, onu fark ederek, iyileştirerek, yani niye yaşadığınızı fark ederek, dönüştürerek aslında iyi olma halini yaşıyorsunuz en sonunda. Bu çok güzel bir şey. Sonra acıtmıyor artık o acılar, bir sürü şeyler. Geçmişte yaşadığımız şeyleri niye yaşadığımızı fark ediyoruz. Aslında her şeyin bir sebebi var. Bu yazılan hiçbir şey de bizim kötülüğümüze değil. Yaşadığımız her şey bizi bu ben yapıyor. Ve bu ben haline gelebilmek için onlardan geçmemiz gerekiyor. Onu fark ediyorsunuz. Bu acı dediğimiz şey aslında yaşamamız gereken bir şey. İşte travma dediğimiz şeyler, yüzleşmemiz gereken şeyler. Yani olgunluk derseniz olgunluk, işte yani yeni bir ben olma haline eriyorsunuz bunlardan geçtikten sonra.